Muhasebe, özünde ticari işleme taraf olanların o işlemden doğan hak ve yükümlülüklerini kaydeden ve raporlayan bir disiplindir. Başka deyişle muhasebenin temelinde adalet olgusu yatar. Muhasebe, içinde bulunduğu ülkenin hukuk sisteminden ayrı ve bağımsız düşünülemez. Ülkemizde birçok meslekle ilgili yasal düzenlemeler bulunur. Muhasebe de bunlardan biridir. Muhasebe mesleğinin bir kanunu vardır. Muhasebe meslek mensubu olabilmek, mesleğe aykırı davrananlara uygulanacak yaptırımlar gibi başlıklar, muhasebe mesleğine ilişkin tüm konular bu kanunda düzenlenmiştir. Muhasebe belli ilkeler, kavramlar ve esaslar çerçevesinde işlev görür. Muhasebe kayıtları ve finansal tablolar bu kurallar çerçevesinde üretilmeli ve yorumlanmalıdır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, kanıt gücü, muhasebe bilgisi, hesap dönemi, finansal tablo, mali tablo, bilanço, gelir tablosu, ticari işlem, tahakkuk esası ve nakit esasıdır. Bu programı izledikten sonra muhasebe ve hukuk ilişkisi nasıldır? Muhasebe meslek hukuku nedir? Temel muhasebe varsayımları nelerdir? Genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri nelerdir? Muhasebenin diğer düzenleyicileri nelerdir? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Muhasebe ile hukuk her zaman iç içe geçmiş bir ilişki içindedir. Bazı durumlarda hukuki bir olayın karara bağlanması için muhasebe verileri kullanılabilirken, bazı durumlarda da yasalar muhasebeyi yönlendirir ve ona şekil verir. Muhasebede tutulan kayıt, defter ve belgelerin kanun karşısında kanıt olarak kullanılabilmesi için yasalarda öngörülen asgari koşulları taşıması gerekir. Bu koşulları taşımayan kayıt ve belgeler hukuki olayın aydınlatılmasında ve karara bağlanmasında kanıt olarak kullanılamaz. Bu konuda karşımıza Türk Ticaret Kanunu ve Vergi Usul Kanunu çıkar. Muhasebe bir işletmedeki mali karakterli işlemlerle ilgili olduğundan ticari iş ve ticari işletmenin kavramları önemlidir. Türk Ticaret Kanunu'nun üçüncü maddesine göre bu kanunda düzenlenen hususlarla bir ticari işletmeyi ilgilendiren bütün işlem ve fiiller ticari işlerdendir.
Kanuna göre ticari işlerde uygulanacak kurallar, ticari hükümler, ticari örf ve adetler, genel hükümler olmak üzere üç grupta toplanır. Türk Ticaret Kanunu'nun on birinci maddesine göre ticari işletme, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetlerin yürütüldüğü işletmedir. Ticari işletmeler Türk hukuk sistemine göre temel olarak üç kanunun hükümlerine tabidirler. Bunlar Borçlar Kanunu, Türk Ticaret Kanunu ve Sermaye Piyasası Kanunu'dur. Ayrıca rekabetin korunması hakkında kanun, tüketicinin korunması hakkında kanun, vergi kanunları da işletmeleri yakından ilgilendirir. Borçlar Kanunu, özel hukukun borç ilişkilerini düzenleyen kanundur. Türk medeni hukukunun bir parçasıdır. Türk Ticaret Kanunu, ticari ilişkileri konu alan özel hukukun özel bir alanı ve Türk medeni hukukunun bir parçasıdır. Sermaye Piyasası Kanunu, hisse senetleri borsada işlem gören şirketlerin tabi oldukları bir kanundur. Ülkemizde muhasebe mesleğine ilişkin ilk yasal düzenleme bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yürürlüğe giren üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanundur. Daha sonra iki bin sekizde beş bin yedi yüz seksen altı sayılı yasa ile bazı değişiklikler yapılmıştır. Muhasebecilik mesleğinin konusu kanunun iki A maddesinde düzenlenmiştir. Kanuna göre muhasebe mesleğini yürütecek olan kişilerin alabileceği ünvanlar serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirdir. Serbest muhasebeci mali müşavirler, mali karakterli işlemleri muhasebeleştirmek ve yasada belirtildiği şekilde müşavirlik yaparlarken, yeminli mali müşavirler denetim, tasdik ve müşavirlik yapabilirler. Muhasebe meslek mensupları illerde serbest muhasebeci mali müşavirler odası ve yeminli mali müşavirler odası altında örgütlenirler. Serbest muhasebeci mali müşavirler ve yeminli mali müşavirlere ait bütün odaların katılacağı Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği kurulmuştur. Her bilim alanında olduğu gibi muhasebe de belli kabullerden hareket eder. Bu kabuller muhasebe disiplininin en geniş çerçevesini çizer. Muhasebeci işlemleri muhasebeleştirirken bu kabuller içinde kalmak zorundadır.
İşletmelerde muhasebe kayıtları ve finansal raporların hazırlanmasında iki varsayım vardır. Bunlar işletmenin sürekliliği ve tahakkuk esasıdır. İşletmeler kurulurlarken sonsuza dek faaliyetlerine devam edecekleri varsayımına göre kurulurlar. İşletmelerin finansal tabloları normal olarak işletmenin devamlılığı ve öngörülebilir bir gelecekte de faaliyetlerini sürdüreceği varsayımına dayanılarak hazırlanırlar. Ticari hayatta bir işin nakit olarak alınıp verilmesinden ziyade o işlemin hukuken gerçekleşip gerçekleşmediğine bakmak gerekir. Bu ise tahakkuk esasıdır. Muhasebenin on iki adet temel ilkesi vardır. Bunlar sosyal sorumluluk ilkesi, kişilik ilkesi, işletmenin sürekliliği ilkesi, dönemsellik ilkesi, parayla ölçülme ilkesi, maliyet esası ilkesi, tarafsızlık ve belgelendirme ilkesi, tutarlılık ilkesi, tam açıklama ilkesi, ihtiyatlılık ilkesi, önemlilik ilkesi ve özün önceliği ilkesidir. Şimdi bu ilkeleri ayrıntılı olarak açıklayalım. Sosyal sorumluluk ilkesi muhasebenin amacını ve yerini belirler. İşletmenin gerçeğine uygun, tarafsız, dürüst davranılmasının gerekliliğini ifade eder. Kişilik ilkesine göre muhasebe sadece işletmeyi ilgilendiren işlemlerle ilgilenir. İşletmenin sürekliliği ilkesine göre kurulan her işletme özel durumlar hariç sonsuza kadar faaliyette bulunmayı amaçlar. Dönemsellik ilkesiyle işletmenin sınırsız kabul edilen ömrünün belli dönemlere bölünmesi ve her dönemin faaliyet sonuçlarının diğer dönemlerden bağımsız olarak saptanması ifade edilir. Parayla ölçülme ilkesi ancak parayla ölçülebilen olayların muhasebeye kaydedilmesine izin verir ve ortak bir ölçü birimi olarak paranın kullanılmasını ifade eder. Maliyet esası ilkesine göre işletmelerin parasal varlıkları dışındaki bütün varlıklarının elde edilme maliyetleriyle muhasebeleştirilmesi gerekir. Tarafsızlık ve belgelendirme ilkesine göre her belgenin bir kaydı veya her kaydın bir belgesi olmalıdır. Tutarlılık ilkesi, muhasebe uygulamaları için seçilen muhasebe politikalarının birbirini izleyen dönemlerde değiştirilmeden uygulanması gereğini ifade eder. Tam açıklama ilkesi, tüm noktaları kapsayan, gereksiz konuları devre dışı bırakan bir mali rapor hazırlamayı emreder. İhtiyatlılık ilkesi, muhasebenin işletmelerin karşılaşabilecekleri riskler için önlem almalarını ifade eder.
Önemlilik ilkesi, diğer hesap kalemlerine göre finansal tabloyu kullananların kararlarını etkileme durumunu ve derecesini ifade eder. Son olarak özün önceliği ilkesi, işlemlerin muhasebeye yansıtılmasında ve onlara ilişkin değerlendirmelerin yapılmasında biçimlerinden önce finansal özellikleri ve işletme için ifade ettiği değerin göz önünde tutulmasıdır. Muhasebe ve muhasebeci iş yaparken yalnızca biraz önce saydığımız varsayım ve ilkeler çerçevesinde hareket etmez. Bunların yanında bir de içinde bulunduğu ülkenin kanun ve benzer yasal düzenlemeleri ile uluslararası örgütlerin muhasebe alanındaki kuralları da dikkate alınmak zorundadır. Bu bağlamda Vergi Usul Kanunu, Gelir Vergisi Kanunu, Kurumlar Vergisi Kanunu, Katma Değer Vergisi Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, Borçlar Kanunu, Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri ve diğer otoritelerin düzenlemeleri de ülkemizdeki muhasebe uygulamalarına yön verir. Ayrıca yeni Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan düzenlemeler gereği iki bin on üç tarihinden itibaren Türkiye'de muhasebe uygulamalarında artık uluslararası muhasebe standartları esas alınmaktadır.
Muhasebenin özünde hukuk yatar. Muhasebede tutulan defter ve belgelerin kanunlar karşısında kanıt gücüne sahip olabilmesi için muhasebe defter ve belgelerinde kanunların istediği bazı özelliklerin olması gerekir. Muhasebe defterlerinin taşıması gereken özellikler Türk Ticaret Kanunu'nda, belgelerin taşıması gereken özellikleri ise Vergi Usul Kanunu'nda belirlenmiştir. Bunun yanında Borçlar Kanunu, Sermaye Piyasası Kanunu, Rekabetin Korunması Kanunu, Tüketicinin Koruması Kanunu gibi kanunlarda da muhasebenin yeri vardır. Ülkemizde muhasebeciler, serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavir unvanlarından birine sahip olabilirler. Bu unvanı alabilmek için üç yıl staj yapma zorunluluğu vardır. Muhasebeciler illerde Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ve Yeminli Mali Müşavirler Odası adı altında örgütlenirler. Bu programda muhasebe ve hukuk ilişkisi nasıldır? Muhasebe meslek hukuku nedir? Temel muhasebe varsayımları nelerdir? Genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri nelerdir? Muhasebenin diğer düzenleyicileri nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Muhasebe ve Hukuk Ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.